Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak çevre konusunda yaptığımız başarılı çalışmalar sınırları aşmaya devam ediyor. kırk ülkeden doksan dört belediyenin üye olduğu Asya Belediye Başkanları Forumu'nun düzenlemiş olduğu yarışmada Antalya Büyükşehir Belediye'mizin çevre koruma, iklim değişikliğiyle mücadele ve sürdürülebilir enerji konularındaki çalışmaları değerlendirilerek Antalya iki bin yirmi beş yılı Çevre Başkenti olarak ilan edilmiştir. Turizm ve tarımın başkenti olarak her daim övündüğümüz Antalya'mız artık çevrenin de başkenti olarak tescillenmiştir. iki bin yirmi beş yılı Çevre Başkenti ödülümüz hayırlı olsun. Bu aldığımız uluslararası yirmi birinci çevre ödülümüzle hem ülkemizde hem dünyanın farklı yerlerinde takdir görüyor olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Havasına, suyuna, mavi bayraklı temiz denizlerine, verimli topraklarına, kısacası zengin çevre mirasımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Valla kafam yanıyor. Derisi.
Bağlantı suyunun kirli suya dönüşmüş halini
Açık.
Artık tescillendi. Bütün işlemleri tamamlandı, sigortalandı.
Evet arkadaşlar. Evet, oda başkanım, arkadaşlar, evet.
Tamam başkanım, başkanım.
Evet.
Operatör komanda.
Çelik lastiği doğru.
Ee, şimdi bizim vatandaşlara katkısı var mıdır? Bunlar
Çok göz önündeyiz. Ve bizim yaptığımız her en son geçen hafta Hatay'daydık beri bütün belediye
Evet.